O B B sekiz olan A ve B sayıları A eşittir sekiz M ve B eşittir sekiz N olarak yazılabilir. Burada olması gereken şart M ve N'nin aralarında asallığıdır. Yine benzer şekilde ikinci bilgiye göre A eşittir on iki X ve C eşittir on iki Y şeklinde yazılabilir. Burada dikkat etmemiz gereken A'nın sekizin ve on ikinin katı olmasıdır. Dolayısıyla A'nın en küçük değeri yirmi dört olur. Bunu sağlamak için X'e vereceğim en küçük değer ikidir. O zaman burada da Y'ye verebileceğim değer en küçük üç olabilir, aralarında asal olması için. Şimdi üç verdikten sonra C'nin değeri otuz altı bulunur. A buradan yirmi dört bulundu. C otuz altı bulundu. Ee, burada B'nin değerini bulmak için dört yazdığımda dört kere sekiz otuz iki çıkar. Dolayısıyla B C'den büyük olmadığı için dört değil beş alalım. beş kere sekiz kırk olduğu zaman B'nin en küçük değerini de kırk olarak buluruz. Bu toplamda otuz altı ve kırkı toplarsak yetmiş altı elde edilir. Doğru cevap B seçeneğidir.